Topkapı Sarayı, Osmanlı İmparatorluğu'nun 600 yıllık tarihinin 400 yılı boyunca devletin idare merkezi ve padişahların ikametgahı olarak kullanılan bir saraydır. Fatih Sultan Mehmet tarafından 1460-1478 yılları arasında yaptırılmış ve 1924 yılında müzeye dönüştürülmüştür. Saray, çeşitli avlular, bahçeler, daireler, köşkler ve harem bölümünden oluşur. Sarayın içinde ayrıca kutsal emanetler, padişah portreleri, Osmanlı hazinesi ve kütüphane gibi değerli koleksiyonlar bulunur. Bab-ı Hümayun, yani ana giriş kapısı. Topkapı Sarayı'nın Ayasofya tarafındaki ana girişi olarak yapılan bu kapının üzerinde bulunan ve Ali bin Yahya Es-Sufi tarafından yazılan kitabede, bu kapının yapılmasını emreden Fatih Sultan Mehmet'ten şu ifadelerle söz edilir. Karaların padişahı ve denizlerin hakanı, insanların ve cinlerin üzerinde Allah'ın gölgesi, doğuda ve batıda Allah'ın yardımcısı, su ve toprağın kahramanı, Konstantiniye'nin fatihi ve fethin babası olan Sultan Mehmet Han. Aynı kitabede belirtildiği üzere Bab-ı Hümayun, Kasım 1478 yılında, sarayın güvenliğini sağlamak amacıyla inşa edilmiştir. Bab-ı Hümayun'un üzerinde, müsenna, karşılıklı, yazı ile Hicr suresinin 45. ve 46. ayetleri yazılıdır. Bu yazı, hat sanatı ve saltanat kavramı bakımından son derece anlamlıdır. Kapının diğer yüzünde Sultan Abdülaziz'in tuğrasının üzerinde Saf suresinin 13. ayetinden, Allah'tan bir yardım ve yakında gerçekleşecek bir zafer. Müminlere bunları müjdele ya Muhammed ifadesi yazılıdır. Bab-ı Hümayun'un üzerinde yazılı olan bu ayet, aynı zamanda mehter takımının hücumdan evvel okuduğu ayettir. Eski gravürlerde, çeşitli dönemlerde tadilat gören bu kapının üzerinde bir köşk bulunduğu görülmektedir. 19. yüzyıl sonlarına kadar ayakta kalan, eskiden alayların izlendiği ve muhallefat hazinelerinin saklandığı bu köşk, 1865 yılındaki yangında kül olmuş ve günümüze ulaşamamıştır. Alay meydanı olan sarayın ilk avlusuna Bab-ı Hümayun'dan girilir. Çeşitli tören ve alaylara sahne olmuş olan bu avluda orta kapı yakınında yer alan ve günümüze sadece temel kalıntıları ulaşan Deavi Kasrı, halkın arzuhallerini saraya ilettiği yerdi.
Avlunun sol tarafında odun ambarı ocağı ile hasırcılar ocağı, Aya İrini Kilisesi ve Darphane-i Amire yer alırdı. Sağ tarafında ise Maliye Nezareti, Enderun Hastanesi, saray için ekmek ve simit imal eden fırınlar, Has Fırın Camii, görevlilerin kaldığı mekanlar ve Sultan II. Mahmud dönemine ait bir çeşme ile orta kapıya yakın bir yerde Cellat Çeşmesi olarak bilinen ikinci bir çeşme yer alırdı. Patrikhane Sarayı Kilisesi olarak inşa edilen Aya İrini, bu avludaki en eski yapıdır. Haliç yönünde Kozbekçileri Kapısı ve Marmara yönünde Çizme Kapısı ile Hasbahçe'ye açılan meydandaki en önemli yapı, 6. yüzyılda inşa edilen, Bizans dönemine ait bu kilisedir. Aya İrini Kilisesi, önce sarayın silah deposuyken, Fethi Ahmet Paşa zamanında bir arkeoloji müzesine, söz konusu müzenin 1894'te bugünkü binasına taşınmasının ardından da askeri bir müzeye çevrilmiştir. Kilisenin yanında yer alan saray atölyeleri, kökenini Roma İmparatorluğundan alan ve Osmanlı'da sürdürülmüş olan bir ananeyi yansıtırdı. Buralarda sarayın marangozluk, kitap ciltleme, tezhip gibi işleri icra edilir, ayrıca dış devletlere gönderilecek hediyeler hazırlanırdı. Bu avludaki hünerveran atölyesi, 19. yüzyılda saray terk edilince devletin sikkelerinin basıldığı darphaneye çevrilmiştir. Birinci avlunun en ilginç köşelerinden biri de Cellat Çeşmesi'dir. Babüsselam'dan girmeden evvel sağ tarafta bu yapıyı görürüz. Sarayın odunlukları da yine bu bölgede yer alırdı. Devletin yönetim merkezlerine açılan ve orta kapıda denilen, Babüsselam adındaki iki kuleli kapı, Topkapı Sarayı'nın ve imparatorluğun ihtişamının bir simgesi olmuştur. Fatih Sultan Mehmet zamanında inşa edilmiş olan Babüsselam, 16 ve 17. yüzyıllarda çeşitli tamiratlar görmüştür. Kapının üst tarafında enfes bir hatla kelime-i tevhid yazılıdır. Bütün divan toplantıları sabah namazından hemen sonra olduğu için Ayasofya'da namaz kılan devlet erkanı bu kapıdan geçerdi. Ancak sadrazam da dahil olmak üzere tüm saray erkanı Babüsselam'dan girerken atlarından inmek zorundaydılar. Bu kapıdan sadece padişah atıyla girebilirdi. Saray kadınları ise saltanat arabaları ile geçerlerdi. Kapının üzerindeki iki kule, Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılmıştır. Bu kulelerin içinde, kapıcıbaşı ağasının, yabancı elçilerin saraya girmelerine müsaade edilinceye kadar misafir edildikleri odası da bulunmaktaydı. Bu yönüyle kulelerin alt tarafları bir çeşit bekleme salonu vazifesi görmüştür. Günümüzde müze ziyareti bu kapıdan başlamaktadır.
Sarayın ikinci avlusu olarak 1460'larda inşa edilen Divan Meydanı, devlet yönetiminin gerçekleştirildiği, devletin temsil edildiği bir tören alanıydı. Divan Meydanı'nda düzenlenen törenlerin en meşhuru ulufe dağıtımıydı. Her 3 ayda bir yeniçeriler bu meydanı doldurur ve maaşları olan ulufelerini alırlardı. Bu törenlerde askerlere çorba ikram edilir, çorba içilirse maaşlar dağıtılmaya başlanırdı. Çorbaların içilmemesi bir isyan alametiydi. Bu meydan aynı zamanda elçi kabullerine de sahne olurdu. Devletin güç gösterisi olarak görülen bu kabullerde avlunun sağ tarafına yeniçeriler, sol tarafına sipahiler müthiş bir düzenle dizilir, revaklara halı ve değerli kumaşlar asılır ve avluda aslan ve kaplanlar dolaştırılırdı. Divan meydanının sağ tarafındaki revakların arkasında saray mutfakları yer alır. Sol tarafında ise Adalet Kulesi ile Divanı Hümayun toplantılarının yapıldığı kubbealtı ve hemen yanında silah koleksiyonunun sergilendiği dış hazine binası bulunur. Avlunun bu köşesinde harem dairesinin arabalar kapısı, revakların arkasındaki alt kotta ise Baltacılar Koğuşu ile Has Ahur avlusu görülür. Avluda, Babüsselam'ın solunda Sultan 3. Ahmet döneminde yapılmış olan iki çeşme, sağında ise Sultan 3. Selim dönemine ait bir namazgah ile erken Bizans dönemine ait devasa sütun parçaları yer alır. Babüsselam'dan Babüssade'ye giden padişah yolu üzerinde bulunan, Bizans devrine ait sarnıç ile kubbe altına giden vezir yolu üzerindeki selam taşları da dikkate değerdir. Fatih Sultan Mehmet döneminde inşa edilen saray mutfakları, saray nüfusunun artması nedeniyle Kanuni Sultan Süleyman tarafından genişletilmiş, 1574 yangınından sonra ise Mimar Sinan tarafından onarılarak yeniden düzenlenmiştir. 10 kubbe ve 10 konik külahla örtülü mutfaklar, başta hanedan olmak üzere sarayın binlerce görevlisine hizmet vermekteydi. Günümüzde bu mutfaklarda Osmanlı Sarayı'nın mutfak kültürüne ait eserler sergilenmektedir. Kileri Amire kapısından girildiğinde ulaşılan ve 1958 yılında onarılan kiler ve yağhane binalarında günümüzde sarayın arşiv ve tekstil deposu bulunmaktadır. Kileri Amire'nin karşısında saray mutfağının iaşe işlerine bakan Vekil Harç Dairesi vardı. Yeniden inşa edilen bu daire günümüzde tamir atölyeleri ve çeşitli hizmet mekanları olarak kullanılmaktadır. Aşçılar ve mutfak görevlilerinin kaldığı koğuşlar ise Osmanlı mutfağı ile ilgili koleksiyonların sergi salonu olarak ziyarete açılmıştır. Mutfak ile yağhane arasında bulunan ve hamama bakan 18.
Yüzyıla ait ahşap Aşçılar Mescidi ile sokağın sonunda bulunan ve su temini için kullanılan dolap ocağı, saray mutfaklarını tamamlayan diğer unsurlardır. Matbahı Amire'de hazırlanan yemeklerin, önce aşçılar, sonra da çeşnigir tarafından nasıl tadılacağının belirlenmiş olduğu ve bu şekilde, padişahlara karşı düzenlenmesi olası suikastlere karşı tedbir alındığı bilinmektedir. Padişaha sunulan yemekler konusunda belirtilmesi gereken bir diğer husus, onun doğal olarak, önüne getirilen 60 çeşit yemeğin hepsini yemediği, bazen baktığı, bazen sadece tattığı bu nefis yemeklerin kendisinden sonra protokol icabı başkaları tarafından yendiğidir. Aslına bakılırsa, bu eski bir şark ve Türk ananesidir. Sarayda kalabalık bir topluluğa yemek hazırlanması için çok büyük mutfaklara ihtiyaç duyulmuş olması ve Matbahı Amire'nin sarayın civarına da yemek dağıtılan bir yer olması nedeniyle bu mutfak, dünyadaki diğer saray mutfakları arasında eşi benzeri görülmemiş bir mutfak haline gelmiştir. Divanı Hümayun. İkinci avlunun kenarındaki kubbealtı adeta imparatorluğun cihanşumul karakterini temsil eder. 15. ve 16. yüzyıllar boyunca dünyanın yönetildiği bu mütevazı mekan, sarayın inşa edildiği dönemdeki ahşap divanhaneden sonra, 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılmıştır. Üç kubbeden ibaret olan yapı, 1665 harem yangını neticesinde çok ciddi hasar görmüş ve kubbealtı kapısı Sultan IV. Mehmet tarafından neredeyse yeniden inşa ettirilmiştir. Kubbealtının dış cephesindeki kitabelerden, yapının daha sonraki dönemlerde de çeşitli tamirler gördüğü anlaşılmaktadır. Geniş saçakları, zarif parmaklıkları ile Lale devrinden izler taşıyan kubbealtı, derin kubbesi ve geniş pencereleriyle divan üyelerine aydınlık ve ferah bir çalışma ortamı sunardı. Kubbealtının avluya bakan dış taraflarını geniş bir revak kuşatır. Yeşil porfir ve beyaz mermerden 11 sütunun üzerindeki kemerlere dayanan bu revak ahşap tavanlıdır ve enfes kalem işleriyle tezyin edilmiştir. Divan toplantıları haftada 4 gün Adalet Kasrı altında, kubbe altında yapılırdı. Yanındaki kubbeli mekan Divanı Hümayun kalemi, son oda ise belgelerin saklandığı defterhane olarak kullanılmıştır. Divanı Hümayun, devletin başlangıcından beri Osmanlı hükümdarlarının başkanlığında toplanan bir kuruldur. Fatih Sultan Mehmet devrinden itibaren padişahlar Divanı Hümayun'a, yani dünyayı yöneten bu kurula başkanlıktan çekilmişler, toplantı salonundan kafesle ayrılan bir hücrede oturarak müzakereleri takip etmeye başlamışlardır. Padişahların nadiren sesle, daha çok kafese asayla vurarak toplantıyı dağıttıkları bilinmektedir. Divanda alınan kararlar mühimme defterlerine yazılırdı. Divanı Hümayun'un ikinci merciği, Babüssaade'nin hemen girişinden sonra yer alan arz odasıdır. Arz günlerinde kubbe altındaki toplantı bitince vezirler burada belirli zamanlarda padişaha layiha, yani kanun tasarıları sunarlar, sadrazam da bir sorun üzerine düşünce ve öneriler sunardı.
Padişah onaylarsa kararlar kesinleşir ve uygulamaya geçilirdi. Arzı müteakiben sadrazam kubbe altına gelir, burada kendisini beklemekte olanlar eteğini öperler, daha sonra da defterler mühürlenerek geldikleri dairelere geri yollanır ve herkes dağılırdı. Babüssade, Saadet Kapısı denilen ve muazzam görünüşüyle imparatorluğun ve Osmanlı padişahının hakimiyetini simgeleyen bu kapı, padişahın özel ikametgahının başlangıcını teşkil ederdi. Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan kapının hemen önünde bulunan dört sütun daha sonra kaldırılmış ve kapıya yeni bir biçim verilmiştir. Kapı kemerinin üstünde 1774'te yapılan tamir kitabesi bulunur. Üst tarafta ise Sultan II. Mahmud'un hattı ile yazılmış besmele vardır. Kemerin kilit taşında Hattat Rakım Efendi'nin çektiği Sultan II. Mahmud tuğrası bulunur. Kapının iki yanında yer alan tuğra istifli hatlar ise Sultan I. Abdülhamid'in övüldüğü kasidelerdir. Babüssaade'de nefis kalem işi süslemeler vardır. Bu kapıda Babı Hümayun ve Babüsselam gibi iç içe iki kapılıdır. Birinci kapı ile ikinci kapı arasında koğuş ve dairelere açılan kapılar vardır. Kapının sağ tarafında uzanan mekan Babüssade Ağası Dairesi, soldaki ise Ak Ağalar Koğuşu'dur. Babüssade gün boyunca açık tutulurdu. Ancak bu kapı gerek saltanatı gerekse halifeliği simgelediği ve padişahın ikametgahının başlangıcı olduğu için rastgele kullanılamazdı. Babüssade'nin önüne Osmanlı tahtı çıkarıldığı vakit tahta çıkma, biat, arife ve bayramlaşma törenleri yapılırdı. Bir ayaklanma ya da hoşnutsuzluk söz konusu olduğunda, orta avluya alınan Yeniçerilerle görüşmek için padişah davet edildiğinde taht yine çıkardı. Fakat padişah tahtına oturmadığı için bu görüşme, ayak divanı olarak bilinirdi. Savaşa gidecek sadrazama veya serdara sancağı şerif bu kapıda törenle teslim edilirdi. Babüssade önünde yapılan törenlerden en önemlileri ise, padişahın ölümünün ardından aynı gün yapılan cenaze ve cülus törenleriydi. Arz odası, padişahların Divanı Hümayun toplantılarına katılmamaları dolayısıyla kararların kendilerine bildirildiği mekan olarak 4 asra yakın bir süre Osmanlı yönetimine şahit olmuştur. Divan üyeleri haftanın belli günlerindeki divan toplantılarının ardından padişahın huzuruna burada çıkmışlardır. Arz odasında görüşmeler başlayınca odanın içindeki ve dışındaki çeşmeler açılırdı. Akan suyun içeride ve dışarıda çıkardığı tatlı şırıltılar konuşmaların dışarıdan dinlenilmesini engellerdi. Arz odasında elçi kabul günleri genellikle Yeniçerilere ulufe dağıtılan günlere denk getirilirdi. Böylece imparatorluğun ihtişamı dosta düşmana gösterilmek istenirdi.
Gelen elçiyi padişah kabul etme lütfunda bulunacak ise, kapıcıbaşılar tarafından elçinin hem güvenlik gereği hem saygı ifadesi olarak kollarına girilir ve huzura götürülürdü. İçeri girdikten sonra da üç ayrı yerde padişahı selamlarlardı. Topkapı'da Babüssaade'den itibaren Enderun kısmı başlar. Farsça'da, sarayın iç kısmı anlamına gelen Enderun, padişah ve hizmetindeki ak hadımlar ve saray ağalarının yaşadığı, saray eğitimi yapılan bir avlu etrafındaki koğuşlardan oluşur. Avlunun ortasında arz odası denilen ve padişahın elçileri, vezirleri ve özellikle de sadrazamı kabul ettiği bina vardır. 3. Ahmet'in yaptırdığı zarif bir mücevher kutusu gibi duran kütüphanenin yanı sıra Osmanlı padişahlarına ait değerli eşyaların sergilendiği hazine köşkü de bu mekanda bulunmaktadır. Ayrıca Has Oda, Mukaddes Emanetler Dairesi de sarayın Enderun kısmında yer almaktadır. Sarayın dört avlusundan biri olan Sofay Hümayun veya dördüncü avlu, Lale Bahçesi olarak da bilinir. Bu avluda, lalelerin yanı sıra çeşitli çiçekler, ağaçlar ve kuşlar da bulunur. Avlunun ortasında, Sofa Köşkü adlı bir yapı vardır. Bu yapı, 17. yüzyılda inşa edilmiş ve padişahların dinlenme ve eğlence yeri olarak kullanılmıştır. Sofa Köşkü'nün etrafında, Mecidiye Köşkü, Bağdat Köşkü, Revan Köşkü, Çinili Köşk ve İftariye Köşkü gibi diğer köşkler de yer alır. Bu köşkler, Osmanlı mimarisinin ve sanatının örneklerini sergiler. Topkapı Sarayı Lale Bahçesi, Boğaz'ın muhteşem manzarasına sahip sakin ve güzel bir yerdir. Ziyaretçiler, burada Osmanlı tarihi ve kültürü ile tanışabilir, doğanın güzelliğini yaşayabilir ve fotoğraf çekebilirler.
Topkapı Sarayı'nda bulunan ve sultanların aileleriyle birlikte yaşadığı harem dairesi, 16. yüzyıldan 19. yüzyıl başlarına kadar çeşitli dönemlerin mimari üslup özelliklerini yansıtması sebebiyle mimarlık tarihi açısından son derece önemli bir komplekstir. Günümüze ulaşabilen İslam saraylarındaki benzerleri arasında bu açıdan öne çıkan Topkapı Sarayı Harem Dairesi, ikinci avlunun içinde ve arka bahçelerinin üzerine kurulmuş, yüzyıllar içinde genişlemiştir. Daire, saraydaki selamlıktan ve yönetim işlevlerinin gerçekleştiği diğer avlulardan yüksek duvarlarla ayrılarak özenle gizlenmiştir. Topkapı Sarayı'nın inşa edilmesinin ardından Beyazıt'taki eski sarayın harem olarak kullanılmaya başladığı, Topkapı Sarayı'nda ise yönetim ve selamlık işlerinin yürütüldüğü bilinmektedir. Ancak bu dönemde Altın Yol'un kenarında küçük bir harem yapılaşmasının, Kadınlar Sarayı, Sarayı Duhteran, olduğu hakkında bilgiler vardır. Dört yapı evresinde incelenen haremdeki yoğun yapılaşma ve örgütlenme, Kanuni Sultan Süleyman'ın Haseki Hürrem Sultan ve ailesiyle birlikte Topkapı Sarayı haremine taşınmasıyla başlamış ve 18. yüzyıla kadar da devam etmiştir. Haremde 300'den fazla oda, 9 hamam, 2 cami, bir hastane, koğuşlar ve çamaşırlık vardır. Harem, günümüze ulaşan son biçimini, uzun bir zamana yayılan tadilatlar ve ilaveler sonucu almıştır. Haremin genel yapısı, birbiri ardına sıralanan avlulardan oluşur. Bu avlular ile ayrılan kapı girişleri sonrasında koğuşlar, odalar, köşk ve hizmet binaları yer almaktadır.